Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft One Piece böl One Piece iki bölüm iki. Evet, giriyorum şu an. Ee, onun birkaç şeyini baktım falan. Ölüyormuş onlar ama canları bayağı fazlaymış. Şimdi çok fazla, o kadar fazla anlatamam şu an o kadar fazla olduğunu ki. Ben mesela bir tane e, video kapağı için bir şey ekleyecektim. E, Zoro'nun neydi işte One Piece'teki adamları koyacaktım. Öldürmeye çalıştım, hadi modda koyarsam saçma olurdu. Ölmedi. Sabahtan akşama kadar ölmeyi denedim. Ölmedi. Bir de meyveleri e, çalıştırmak için şunları açmak gerekiyormuş. Ben de bunlar kapalı. Nasıl açacağımı bilmiyorum. Çok sıkıntı. Neyse valla meyve bulursak olur, bakarız. Umarım yeni seriye başlayacaktım hatta onları açamadığım için mod için de. Bakacağım eğer yani meyve bulana kadar. Da. Zaten yaratıcıya geçirince burayı sömürür. Yaptığımın aynısını yapar, orayı açıp öyle yaparım. Yani bölüm beşte falan mı buluruz artık meyve, orasını Allah bilir. Neyse ben gerisine hemen geleyim. Arkadaşlar bu arada o Zoro'nu falan ay One Piece'teki adamları öldürdüm. İçeri girmiş, dur. Girmiş. Dur. Oh be. Hızlı çıkıp uyuyayım. Çünkü neden uyuyayım akşam yapmıyorum? Zombiler falan olduğu için çok zor oluyor. Ben de böyle bir fikir buldum. Meyve bulursak çok iyi olur bu arada. Bayağı kolaylaşır işimiz. Tabi bulursak. Bulamazsak bir boka yaramaz. Şimdi buradan atlardım ama üşeniyorum o yüzden. Boş ver. Canım da az, dur lan ekmek yiyeyim. İyi bir dakika. Şunu kırdım, dur. <laughs> Sandalyeyi kırmadım da sadece ayaklarını kırdım. O nasıl iş? Şimdi bizim büyük o sıçmık baba nerede? Neyse biz öldürelim ya. Biz... Au. Çok pis vurdu biliyor musun? Piç kurusu. Ben suyun altındayım.
Sıçtım. Bak ya, bu sıçmık baba da var. Nasıl tek attı? Oha. Şimdi artık burayı. Buradan şimdi nasıl çıkıyor? Neyse şöyle yapacağım. Oğlum ne yaptı lan bu buraya? Didomalttı. Oğlum öl. Adam pis duruyor ama. Bir şey diyeyim mi? Bize artık bundan sonra yüzde yüz meyve ihtiyacı var. Bir şey diyeyim mi? Bak şalkırlardan çıkacak gibi düşünüyorum ama gerçekten. Bundan sonra yüzde yüz meyveye ihtiyacımız var. Bak. Oğlum lan bir dakika, bu karanlık meyvesinin sahibi değil mi? İşte her ne boksa. Oğlum bak bu maden falan da yapıyor. Meyve alayım mı? Dur hatta. Videonun bu kadarını shorts'ta paylaşacağım. Meyve alalım diyenler. Aa, Luffy. Bu arada arkadaşlar ben o hani kapak için şeyi de öldürdüm çünkü etrafa kaçmışlardı. Benim koyduğum Luffy bu bile değildi. Aa, etraftan Luffy gelmiş. Bir de böyle şeyler var. Oha bir dakika. Oğlum Haki gelmiş. Niye Hakileri kullanmıyorum? Oo. Oğlum. Herhalde öldürdüğüm şeylerden gelmiş bir dakika. Dur. Buradan da değil mi Hakiler? Hı. Buldum. Meyvemi alsam böyle devam mı etsem? Meyve almak iyi fikir gibi geliyor. Neyse ben bu kadarını bir... Oha! Direkt madenimi yaptı oğlum bu adam. Geber lan. O zaman bu kadarını ben paylaşayım. Anket yapacağım. Ankete yaratıcıdan meyve al, öyle devam et diyenler meyve al diyor.